Yo, ne haber millet? Joe Manix burada ve bugün ne yapıyoruz? Eski sevgilime şarkı sözlü mesaj şakası yapıyoruz. Evet, birkaç dakika önce, yani bir 5-10 dakika önce eski sevgilim bana mesaj attı. Konuşmayalı bir uzun bir süre oldu. İşte seni özledim, geri dönmek istiyorum falan filan. Ben de dedim ki işte tam zamanı şaka yapmanın. Sonra hemen bilgisayarın başına oturdum. Yeni çıkan Türkçe şarkı bulmaya başladım ve İrem Derici'nin Dur Yavaş şarkısını buldum. Sözleri uyumlu, yani tam benim karşılık cevap vereceğim şekilde uyumlu oldu. Dedim ki neden İrem Derici'nin Dur Yavaş şarkısı olmasın diye. Şimdi hemen başlayalım yazışmaya. Evet, şimdi size bana yazdığı mesajı okuyorum. Eski sevgilim diye değiştirdim. Gerçek adını tabii ki vermek istemiyorum. Şimdi şöyle başladı. Emre, biliyorum şu an sana bunları yazmam çok yanlış. Senin sevgilin var ve ben sana bunları yazıyorum. Özür dilerim. Ama daha fazla içimde de tutamıyorum. Özledim ben seni. Sana zaman ayıramıyorum evet ama seviyordum ve özledim. Belki senin için hiçbir önemi yok ama gerçekten özledim. Şimdi bu kız bana harbi çok problem yarattırdı. Beni bayağı üzdü. Yani hak etmediğim bir şekilde bir anda kesti attı. Ama şimdi sıra bende. Şimdi bakalım şarkıya başlayalım.
Güldürme nerede görülmüş, geri döneni kabullenmek.
Evet, geri dönüp bunları yazmam saçma, evet, ama herkes bir şansı hak eder be. Evet, herkes şansı hak eder. İkinci şansı hak eder. Ama sen hak etmiyorsun. Sen hak etmiyorsun.
Hasretten ölsem devrilsem umrunda olmaz.
Senden başka kimse istemiyorum hayatımda. Anladın mı? Ya ben bunları çok duydum ya. Hani ilk sevgili olduğunuzda dersiniz ya, ay hiç bırakmam seni de, hiç hep her zaman arkanda olacağım da bilmem ne de. Hani birbirinize o kadar söz verirsiniz ya. Sonra da bir anda, aa, nerede kız? Nereye gitti? Ne oldu? Bir yanlış mı oldu? Bir yanlışlık mı oldu? Yo. İşte ben bu tür kişilere ikinci şans hiç verilmemesinden yanayım. İkinci şansı hak edenlere verilir.
Hadi oradan illaki bulursun kendine yeni bir ten.
<laughs> Ne demek istiyorsun ya? Sensiz mutsuzum, gülemiyorum. Güldüğümde sana haksızlıklarım aklıma geliyor Emre. Ya o kadar haksızlık yap yap yap. Sonra ben YouTube'a başlayayım. Başarılı olmaya başlayayım. Bir anda yükselmeye başlayayım. Sen de direkt aşağı indiğin zaman direkt bana mesaj at. Yok öyle dünya kardeş. Yok öyle dünya. Ya bir de yalana bak ya. Sensiz mutsuz gülemiyorum. Hani yani hiç inanası değil yani. İnan yani bir anda çekip bıraktıysan ben sana tekrar niye güveneyim be?
Olmazsa utanmadan gülersin başka bir çerçeveden.
Ne biçim konuşuyorsun ya? Bana haksızlık yapıyorsun.
Yok efendim çok değişmiş, çok düşünmüş, geceler etmiş. Öyle gel gitlerle bahar gelmez.
Evet. Ayrılıktan sonra buluşmak için yine klişe sözler. Değiştim çünkü sen inansan da inanmasan da değiştim. Bahar ne alaka, <laughs> iyi misin sen? <laughs> Hani nasıl desem ya, değiştim çok basit yani. Bir insana değiştiğini göstermen lazım. Anca lafta olmuyor. Ama biliyorum hep aynı o. Aynı tavırlar, aynı karakter. Bir karakter insanda kolay kolay değişmez yani. Yani bilmiyorum, diyecek bir şey bulamıyorum. Hani değişsen de değişmesen de olmayacak yani, olmayacak bir şeyi kafana takma.
Dur yavaş, gönül bu sabah tersinden uyanıyor.
Sinirden gülüyorum ya. Sanırım sana çok haksızlık ettim. Yani üzüldüm. Kalbimi paramparça ettin. Tabii ki çok haksızlık yaptın. Söz verdin, ettin, bilmem ne. Tabii ki haksızlık ettin. Neyse direkt mesajımıza devam edelim.
Cennete öyle kolay medet umma, yol buradan geçmiyor.
Oğlum ben cenneti ne yapayım ya? İyi misin? <laughs> Ay komikmiş. Devam edelim.
Duygusu neymiş öğrenmelisin artık acıyı derininden.
Evet, sonunda yazdı. Ne dediğini gerçekten anlamıyorum. Saçma sapan konuşuyorsun. Burada seninle ciddi ciddi konuşmak için yazdım. Şu yaptıklarına bak. <laughs> Yani ne umuyordun yani? Ne umuyordun, ne umuyordun? Ha? Tekrar birleşmemiz mi hani?
No, no, no.
We are never ever ever getting back together.
Biliyorum <laughs> sesim çok kötü. <laughs> Biliyorum sesim çok kötü. Ama asla olmayacak.
Asıl şimdi sen görmelisin aşkı gerçek sahibinden.
Evet, mesajı yazdım. Hani bir 10 dakika bekleyeyim dedim. Hala mesaj atmadı. Dedim ki işte görüldü de atmadı. Şimdi şaka olduğunu yazayım dedim. Hani 10 dakika geçti, hala cevap gelmedi. Görüldü bile atmadı. Hatta bilmiyorum ya. Sonra işte lyric prank yaptım, şaka yaptım. YouTube için video çekiyordum falan dedim. Sonra baktım ki profil fotoğrafı yok. Dedim bu kesin engelledi benim dedim. Dediğim gibi engellemiş. Profil fotoğrafı falan gözükmüyor. Mesajlarım da gitmiyor. Ve şaka olduğunu söyleyemeden de kız engelledi beni. Keşke söyleyebilseydim şaka yapıyordum, YouTube için çekiyordum falan. Hani ne hale düştüğünü görürdü ama yani umduğumdan normal tepki verdi. Demek istediğim şu, ikinci şansı hak edenlere verilmeli ikinci şans. Hani öyle bir anda kesip atmak olmuyor. Bir anda kesip atmak olmuyor. Biliyorum bu videoyu izliyorsun. Sana şuradan söyleyeyim. Çok kötü yaptığın şey. Cidden çok kötü yaptığın şey. Ama yani bir insanı böyle bir anda nasıl kesip atarsın? Hiç anlamıyorum. Hiç aklım almıyor. Hani bir hata olur, bir problem olur. Her şey bu kadar mükemmel giderken bir anda atıp kesmen hiç ama hiç iyi değil. Ama sonuçta ya sen biraz daha fiziksel olarak daha güzeldin, daha olgundun. Ben biraz daha kısaydım, hani kiloluydum. Anlıyorum yani. Böyle fazla yani tadını çıkardın, ettin bilmem ne ama hani her şey fiziksel görünümde değil. Bunu anlamanı istiyorum. Ve şimdi bak, sen evinde oturup benim videolarımı izliyorsun. Ben de hayatımı yaşıyorum.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, you're
Evet beyler ve bayanlar, bu videonun sonuna geldik. Biliyorum pek istediğiniz tarzda videolar çekmiyorum. Şaka videosu olsun, röportaj videoları olsun. Ama söz veriyorum, yakında çok güzel videolar gelecek. Bayağı hem de video çekiyoruz şu an. Videoları stokluyorum ve yakında göreceksiniz çok güzel videolar gelecek.
Ve sizden de çok çok özür dilerim YouTube'u boşladığım için. Hayatımda yaptığım en saçma, en üzüldüğüm şey bu. Bir daha YouTube'u boşlamayacağım. Sabah akşam YouTube videosu çekip montajlayıp bazı yerlere gidip video çekeceğim. Şu ana kadar bana verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. Artık benim için okul ve sizler varsınız. Başka hiçbir şey yok. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yeniyseniz Manix kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi lanetli futbol ve Türkiye röportajlarım için Snapchat'im burada, Instagram'ım da burada olacak. Her iki sosyal medyada da paylaşıyorum. Ne zaman video gelecek, hangi tarzda. Belki soru cevap challenge videosu olacak. Sizlere soracağım. O yüzden iki hesabımı da eklemeyi unutmayın. Ve bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Ve peace.